Annemi tokatlıyorlar.
Boyundan posundan utanmadı, annesi yaşındaki kadına tokat attı.
Babası, iki tane oğlu, birkaç kişi daha var.
Trafik magandası Ümraniye'de yol tartışmasına girdi, motosikletlinin peşine takıldı.
Peşimden küfürler havalarda uçuşarak koşuştular. Kapının önüne kadar.
Aradıkları adamı bulamayan zorbalar sesleri duyup sokağa çıkan anneyi böyle tokatladı.
Sokağa kadar koştura koştura kovalayıp küfürlerle bilmem nelerle.
Baskına giden şehir eşkıyaları o kadından sonra yol tartışmasına girdikleri motorcuyu buldu. Küfürler, hakaretler havada uçtuktan sonra bu yumruk geldi.
Seninle görüşeceğiz falan gibisinden çağırıp beni orada darp ettiler.
Annesi tokatlanan, kendisi yumruklanan adam tüm bunları küçücük evladının gözü önünde yaşadı. Sonra da karakola gidip şikayetçi oldu.
Benim 8 yaşında çocuğumun gözünün önünde bana bıçak salladı.